Allah belanı versin.
Ya VAYNE aldı ya. Geri zekalı ya.
Middle'lı. Aatrox al lan ne olur. Adamsın lan sen.
Katamari mi Barış?
Geri zekalı Vayne'imi aldı ya.
Gökhan abi taşacak bu deniz izliyor musun?
Yok canım.
Sigara içtim diye şu an falan yapamıyorum.
Abi geldiler abi.
6 saniye sonra.
Lan yoksa. Lan.
Gürkan karımı niye siktin lan?
Kaçınılmaz gerçek.
VAYNE kaç şu an?
Ben 100K'da TR sıralaması 500'deyim şu an. Komutan burası klip gülüm.
Beğenmedim ben bunu. Niye çirkin yapıyorsun çiğ köfteyi? Biz böyle mi uğraşacağız seninle?
Ejder'e geldim.
Ben de geleceğim 2 saniye sonra.
Ben de gelirim.
Aslan yakışmaz kafesle. Kapattım mı gözlerini ışıklar yanar.
5
Kestim.
Versin.
Çek Leon'a çek. Leon'a çek.
Hoş geldiniz buyurun. Buyur baba gel Adana kebap ye.
Penaltısız maç kazanamıyoruz.
Komutan ne yapıyorsun lan soloda?
Çekişmeli gidiyorum maç.
Hadi bakalım.
Warwick tapta hala.
Deus Ex Machina lan bu benim arkadaşım lan.
Anam çok
Yone yok bu arada. Yone yok bu arada. Yone yok bu arada.
Çık çık çık.
Yone size gelebilir abi.
Kim attı ya? Yanlışlıkla Q'suna denk geldim.
Harbi seçlerim de.
Oğlum insan bitirmiş adam.
Oğlum burayı gör. Bırak. Ejder Base.
Yani bir büyük minyon uğruna ölmeyeyim ya.
Kitabına göre yapacağım.
Evet.
Şahane.
Yone yok. Gelmiyor.
Güzel bir düzen kesiyorlar.
Ben onu kullandıktan sonra senin Lan gelmesen keserdim ha.
Ya of, bir K'ya Aatrox almamalıydı ya. Abi Aatrox'un sesi nerede?
Aynen.
Komutan senin hatan ne biliyor musun? Ben sana söyleyeyim.
Abi Aatrox.
CS.
Adam ölüyor yalnız.
CS CS.
Abi CS adam aldırtmıyor. Ben ne yapayım abi?
Çağır jungle'ı.
Bilmem, yapsak mı?
Komutan tek hatası CS. Başka hiçbir hatası yok.
Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık.
Emir komuta zinciri bu işin esası.
Ya dönme o E'yi ananı sikeyim.
Bitmiyor hiç ya.
Geliyor Aatrox geliyor abi.
Gelsin.
Her şeyin bir cezası var.
Ben de geliyorum.
Ananı sikeyim, o ne lan?
Hedef belirlendi.
Bilmiyorum ya.
Ben ıskalamam.
Onu.
Amına koyayım, Doğukan abiden hasar kalmıyor ki kimse.
Selam YouTube bu arada. <laughs> Bu video da YouTube'da. Normalde VAYNE oynadığımız maçlarda ama karşımızda first pick VAYNE olduğu için Vayne tercih ettik. Video başlığımız Vayne'imizi çaldı.
Karşıya main'imi alırsan ne olur? Hadi hadi bay bay.
Şu şekilde tek yiyor.
Şuraya gelirse Vayne'i keserim ha.
Caitlyn ebenin ama o ejder var. Ejder var. Ejder'e gel.
Alın ejderi.
Tabii efendim.
Aatrox sakın.
Ya abi sikeyim git ya. Allah'ım eğiliyorum oraya.
Ulti atacağım ona. Yaklaşma ona, ulti atacağım. Can çekmesin senden.
Ben Piltover'ın maşası değil. Halkına
Görüş yok.
Yolda adam.
başkasına değil.
Bu şekilde tekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Vade atıyorum buraya ya.
<laughs> Allah'ım ya.
Oyunu midden bitirsene.
Vadiyi de mi atayım?
Ha, midden bitirelim oyunu hadi. Selam YouTube. Tek item bu.
Doğukan abiye 3 item olduğu için keşke tek item gitmeyelim.
Ölmem değil mi? Ölmem.
Bir çırpıda bitti.
Lan
Ya kule ne iş?
İçin diyorum ya.
minyon da aldırmıyor ya.
Bot hala kule atıyor.
<laughs> Adam bize kışkırtma çekiyor amına.
Ne oldu lan? Of.
Ultim yok bari.
Sen ultin olsan o.
Of.
Lan ulti atacaktım, beni küçük bebek yaptı amına koyayım.
Bu kim ya?
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Ben seni mahkemeye vereceğim pazartesi günü. Ananın amına sokacağım kafanı.
<laughs>
Bu Vayne'in flash'ın çok iyiydi ya bu adam.
Ananı sikeyim. <laughs> Ölmedik, ölmedik, ölmedik.
Lan baba oyunu bitirdi.
Ölmedik. Selam YouTube. Teşekkür ediyorum.
Taptifi koydum ya.
Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda farklı bir karakterde, farklı bir alanda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hasar tablomuzda 37.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.